Dış Ticarette Risk Esaslı Kontrol Sistemi TAREKS Nedir? TAREKS, Türkiye'de dış ticarette ürün güvenliği ve teknik düzenlemelere uygunluk denetimlerinin elektronik ortamda yapılmasını sağlayan bir sistemdir. iki bin on yılında Ticaret Bakanlığı tarafından uygulamaya geçirilmiştir. Amaç, ithalat ve ihracat süreçlerinde ürünlerin insan sağlığı, can ve mal güvenliği, çevre ve tüketici hakları açısından uygunluğunu kontrol etmektir. TAREKS'in temel özellikleri: Risk esaslı çalışır, her ürün için aynı ölçüde denetim yapılmaz, riskli görülen ürünler detaylı incelemeye tabi tutulur. Elektronik başvuru, firmalar denetim başvurularını internet üzerinden yapar. Şeffaflık sağlar, denetim süreci online takip edilebilir. Hız kazandırır, riskli olmayan ürünler için kontroller hızlı şekilde tamamlanır, zaman kaybı önlenir. Uygunsuz ürünleri engeller, standartlara aykırı ya da güvensiz ürünlerin piyasaya girmesi engellenir. TAREKS kapsamındaki başlıca kontroller ithalat denetimleri, oyuncaklar, elektrikli ürünler, tekstil, ayakkabı, kırtasiye ürünleri, gıda ile temas eden ürünler, bazı makine ve teçhizatlar, ihracat denetimleri, bitkisel ürünler, gıda ürünleri, tarım ürünleri örneğin fındık, kuru meyve, tahıl. TAREKS nasıl çalışır? Firma, TAREKS üzerinden elektronik başvuru yapar. Sistem, ürünün risk analizini gerçekleştirir. Düşük riskli ürünler için belge üzerinden onay verilir. Yüksek riskli ürünler için laboratuvar testi, fiziki muayene gibi ek denetimler yapılır. Uygunluk sağlanırsa, ürünün ithalat ve ihracatına izin verilir.